Merhaba arkadaşlar, bugün tekrar sizlerle Valorant oynuyoruz. Umarım güzel bir el olur. Güzel bir el olur. Ah be, öldük hemen hızlı bir şekilde. Hızlı bir hareket etmek istedim çünkü hızlı hızlı hareket edip de tak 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 vurup da hemen şey yapmak istedim ama olmadı maalesef. Yapacak bir şey yok, kaybettik. İki el kaybettik. İkinci el umarım kazanırız.
Ayakta kalan son.
Çok uykum geldi ya.
Vurdum. Kamera devre dışı.
Çok fazla uykum geldi. Çünkü
Uğurlar olsun.
siz söyleyin. Ne söyleyin ne ki?
Hoşça kal.
GTA 5'i yükledim. Bu gece onların şeyini yapayım derken yani sabah uyuduk.
Sage mükemmel.
Yani uyudum da kaçta uyudum?
Sen can veriyorsun, ben alırım.
Sen söyleyin. Ezanın saatine, ya ezan saati değil de 4-5 gibi, 5'te uyudum.
Biri bunu alabilir mi?
Sabah 5'te, aynen 5'te uyandım.
Hadi hadi hadi.
5'te uyudum. Uyuyakaldım. Sonra kalktım saat 8 gibi, 8.30 gibi kalktım tekrar. Şimdi daha uyumadım.
Ben kaçar. Aferin, ben kaçar.
Böyle hızlı hızlı yapmak istiyorum ben.
Hızlı hızlı. Öldü.
Hızlı hızlı yapmak istiyorum. O yüzden.
Hadi hadi hadi.
Karakteri alınca hiç duramazsın yani. Durmam biraz çok zor.
İyileştiriyorum.
Teşekkürler. Ya bu karakter böyle bir şey.
Bariyer kuruldu. Hadi.
Karakter öyle bir şey.
Hızlı hızlı.
Yani şey yapamazsın.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Viper'ın zehri sadece fiziksel değil, psikolojik.
Aldık mı? Kaybettik mi? Ne yaptık? Kaybettik.
Şu tarafa dikkat.
Tekrar kaybettik. Nasıl kaybettik ya? Abicim boşuna mı sıktım o kadar? Niye kurmuyorsunuz? Salak mısınız siz ya? Oğlum kursanız ya. O kadar ben adam vurdum lan. O kadar hareket ettim. O kadar vurdum. Bir tane şeyi kuramadınız ya. Salak mısınız ya?
Yüzleri kızar.
Ya aptal mısınız ya? Geri sağlalar ya.
Görüş sağlıyorum.
Ya görüş sağlasa ne olur?
Yapmadıkça. Ha, öldüm mal gibi. Lan çok güzel oynadık, hızlı hızlı tak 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 vurduk, tek tek kişi kaldı. Sürede ben süreye bakmıyorum ki. Adam kuracak adam ben de olsa ben kurmuştum çoktan onu.
Spike A'da düştü.
Çoktan kurmuştum, çoktan. Ben daha şimdi video girmeden önce yendik, kazandık, bir tane maçı kazandık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu maçı kaybedeceğiz ya, video çok kötü. Ya videoda kaybetmiş olacağız ama yapacak bir şey yok. Ya ben ne yapabilirim? Videoda girmeden önce yedik, bir tane el atayım dedim.
Bu yarının son turu.
Şerefsiz.
Paraları harcayın.
Çok çok güzel oynadık yani.
Artık geri dönüş yok.
Ver bana bunu ya. Çok güzel oynadık. Oynadık yani, ben oynamadım da. Ben 3 kilo aldım, bıraktım sanki. Yani bıraktım. Alamadım daha fazla da. İşte, kazandık 5-2 mi 5-3 mü 5-2 mi 5-1 mi ne? Kazandık yani.
Ben kaçar.
Mal gibi öldük.
Spike ortada düştü.
Hızlı hızlı hareket edeyim dedim. Olmadı. Arkadan gelmiş jet var. Arkadan jet. Kim vurdu beni bilmiyorum da. Sanki çok güzel oynuyorlar. Ben sanki bunu yaptım diye şimdi kaybedeceğiz. Zaten kaybediyorsunuz. Aptal aptal oynuyorsunuz. Baksana adam, ben arkasındayım. Adam benimle gelmiyor. Hızlı hızlı gelmiyor. Destek, silah, ateş, tak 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 vurma gelmiyor. Gidiyor arkadan yavaş yavaş bak böyle mal gibi ölüyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yani, mal gibi ölüyor. Ne diyebilirsin ki buna? Ya buna ne söyleyebilirsin? Kim bu? Ha. Mal gibi.
Kamera devre dışı.
Ha.
Zehir kalk.
Ha, aferin sana. Ya kötü oldu tabii yani, saçma bir şey yani. Çok kötü oldu. Taraf değiştirsen ne olur?
Son sayı.
Adam mal gibi kaybetti. 4-0 kaybettik. 5-0.
Ben kaçar.
5-0 5-0 kaybettik. 5-0. Lan daha 2 dakika maç bitti, çıktım. Yendik yani.
Hızlı hızlı.
Kaç? 5-2 mi? 5-1 mi? 5-0 5-0 5-3 galiba. Yendik. Şimdi gel kaybet mal gibi. Her zaman kazanacak bir şey yok tabii ki de. Ama da keşke o videoyu alsaydım. O ısınmadan önce ısınayım giyeyim diye yaptığım şey keşke ısınmadan giyseydim videoyu, tak diye vursaydık mis gibi.
Hızlı hızlı.
Yalan mı? Hayır.
Hadi hadi hadi.
Bence.
Hadi hadi hadi.
Spike A'da düştü.
Mal gibi öldüm. Adam, ben de vurdum. Adam 60 vurdum ben.
Bir düşman kaldı. Cypher gömüldü.
Ama ben bana 60 vurmuş. Ben ona 20 mi vurmuş oluyor? Öyle mi oluyor? Bilmiyorum ki. Nasıl oluyor? Yani çok saçma yani.
Ben...
Ya saçma tabii. Hiç bunlardan almadım. Bunlardan alayım bari. Şuraya atarım. Geliyorlar sanki biz buradayız hey deyip hepinizi vuracağız gibi bir hava verirsek belki. Niye veriyoruz ki öyle bir? Vermeye de gerek yok.
Dikkat. Alın size. Hadi hadi hadi.
Nerede bunlar? Ben niye sessiz? Allah belanı vermesin. Yatmış it.
Spike yerleştirildi.
Yatmış yatmış. Ben normalde hep sova alıyorum. Yani çoğu sova alıyorum. Sova. Almayanlar olursa hemen kilitliyorlar.
Çok oku.
Kilitlemezlerse hep sova alırım. Bu karate alınca şey oluyor. İnsan hiç duramıyor. Tak tak hızlı hızlı vuracaksın yapmak istiyor insan ama maalesef yapamıyorum.
Bir düşman kaldı.
İyileştiriyorum.
B'de düşman görüldü.
Bravo. Bravo. Çöz çöz. Çöz.
Dolduruyorum.
Çözün bakalım hadi.
Ne büyük.
Şu an çok manyak bir uykum var. Ya uyusam ne zaman kalkarım? Şu an saat kaç?
Hey.
Şu an saat ikindiye yakın. Yani 30-40 dakika falan vardır herhalde ikindiye. Ya da 30 dakika. Bakayım saate. 15:47 geçiyor. Sabah erken kalktım. Sabah geç yattım.
Alın size.
Ya abicim hep saklanıyor bu jet ya. Sokacağım böyle jeti ha. Korkak velet ya. Bu kadar korkak bir oyun görmedim ya. Adam geldi arkada bıçakladı. Gerçekten duymadım. O kulaklık nerede? Kulaklığın nerede? Kulaklığın.
Spike yerleştirildi.
Kulaklığın nerede? Kulaklık. Kulaklık değil. Kulağın nerede? Kurahan. Kurak. Kuran.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kurak. Kulak. Kulak. Evet kulak. Şimdi Türkçe konuşabildik. Kulak. Mal. Nasıl duymuyorsun ya? Aptal. Arkana geldi bıçak yedi adam. Kaybettik. 4-2 kaybettik. 5-2 kaybettik. Yapacak bir şey yok. Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Saldıranlar kazandı.
Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.